Merhabalar arkadaşlar. Bir zamanların Yalı Çapkını'nın başrol oyuncusu Afra Saraçoğlu dışarıda bir fanıyla görüntülendi. O görüntüleri de şu an sıcak sıcağına sizlere aktarıyorum. Güzel oyuncumuz uzun bir aradan sonra ilk kez dışarıda görüntülendi. O görüntüleri de sizler için aktarıyorum. Biliyorum beni sevenlerin bazıları Afra Saraçoğlu fanı. İşte Afra Saraçoğlu fanları için güzel bir paylaşım sizler için aktarıyorum arkadaşlar. Henüz Afra Saraçoğlu yeni diziye başlamayacak arkadaşlar. Biraz tatil yapacakmış. Bu bilgileri de fanlar için söylüyorum. Görüşmeler var arkadaşlar. Sinema filmi olacak mı? Bazılarını sormuşsunuz. Evet, olabilir arkadaşlar. Görüşmeler devam ediyor. Bu bilgileri de sizlere aktarıyorum. Sizler de güzel oyuncuyla ilgili neler sormak istiyorsanız yorum kısmında sorabilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Gelen videolarımızda görüşmek dileğiyle.